Evet arkadaşlar, 100 futbol parasına Neymar ya da Lamine Yamal gelir mi? Şimdi bir taktik yapacağız. Neymar'a giriyorum. Şöyle özelliklerini böyle böyle yapayım. Şöyle şöyle geri geleceğim. Burada Neymar'ı 1, 2 ve 3 kere döndürdük. Geri geliyoruz. Buradan Lamine Yamal'a. Lamal şöyle hiç altı çevirmeden şöyle böyle ardından Kubo'ya giriyorum, çıkıyorum. Giriyorum, çıkıyorum. Giriyorum, çıkıyorum. Bir kere daha da giriyorum, çıkıyorum. Ardından tümünü göre basıyorum. Buradan döndür, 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 döndür. Evet arkadaşlar, buradan oyuncu şöyle yapalım. Şöyle yapalım. İptal et. Buradan 100 futbol parasına basıyoruz. 100 futbol parasına Neymar gelir mi? Geliyor mu Neymar? Geliyor mu? Neymar geliyor mu? Gelmedi. Konami fake atmadıysa gelmedi. Bakıyorum. Evet, gelmedi. Nahuel Nonila gelmedi. 77'lik çöp.